Başak Burcu on on altı Mart haftası Değnek Kraliçesi kartı sizlere özgüven, karizma ve hedeflere ulaşma zamanı geldiği yönde müjdesini de sunacaktır. Bu hafta hayatınızın birçok alanında kendinizi daha güçlü ve etkileyici hissedeceksiniz. İnsanları motive eden, çevresine ışık saçan ve olaylara hakim olan bir enerji olacak üzerinizde. Eğer uzun zamandır üzerinde çalıştığınız bir proje ya da hedef varsa artık meyvelerini toplamaya hazırlanın. Bu hafta en öne çıkan temalar liderlik ve yönetici vasıflarınız olacaktır. Özgüveninizin artması isteklerinize ulaşma motivasyonunu yükseltecek. Çevrenizdeki insanları etkileyen bir enerji yayma, bazı konularda fazla dominant ya da inatçı olma riski de karşınızda olacak. Evrenin size bu haftaki mesajı kendi ışığını göster ama başkasının ışığını da görmezden gelme şeklinde olacaktır. Kariyer ve iş hayatında ise güçlü bir liderlik olarak öne çıkacaksınız. İş ve kariyer açısından müthiş bir hafta sizi bekliyor olacak. Eğer bir süredir iş hayatınızda durağanlık hissediyorsanız şimdi harekete geçme ve inisiyatif alma zamanı olacaktır. Bu hafta iş hayatınızda özgüveniniz sayesinde üstlerin ya da iş arkadaşlarınız sizi daha çok takdir edecektir. Yeni projelerde liderlikler üstlenebilir veya yönetici figürü gibi hareket edebilirsiniz. Kendi işiniz varsa bu hafta işlerinizi büyütmek için de önünüze harika fırsatlar çıkabilir. İş yerinde fazla otoriter davranmamaya da dikkat edin. Öneri olarak kendinize güvenin ama ekibinizle işbirliği yapmayı da unutmayın. Yeni fırsatları değerlendirmek için cesur olun. İş yerinde ya da projelerde kontrolcü davranarak başkalarını sık boğaz etmemeye dikkat edin. Aşk ve ilişkiler konusunda ise çekim gücünüz bu hafta zirvede olacak. Aşk hayatınızda büyüleyici bir etki yaratacaksınız bu hafta. Eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizin sizin enerjinize, özgüveninize ve tutkulu tavırlarınıza hayran kalabilir. Ancak fazla baskın olmamaya da dikkat edin. Çünkü her şey sizin kontrolünüzde olmak zorunda değil. Bu hafta bekar olan başaklar karşı konulmaz bir çekiciliğinizin karşısında yeni biriyle tanışma ihtimaliniz yüksek olacak. İnsanları etkileyen bir enerjiniz olacak. Sosyal ortamlarda parlayabilirsiniz. İlginizi çeken kişiye yaklaşmaktan çekinmeyin. Karizmanızla büyüleyeceksiniz. İlişkisi olan başaklar için ise partnerinizle tutkulu ve romantik anlar yaşayabilirsiniz. İlişkinizin dinamiklerini belirleyen taraf siz olabilirsiniz ve fazla kontrolcü ya da kıskanç olmamaya da dikkat etmelisiniz. Öneri olarak aşk hayatında cesur olun ama karşı tarafında alanına saygı gösterin. Tutkulu ama dengeli bir iletişim kurmaya çalışın. İlişkiyi yönetmek isterken partnerinizin de fikrini almayı unutmayın.
Para ve finans konusunda ise kendi şansınızı yaratacaksınız bu hafta. Maddi konularda kontrol sizde olacak. Eğer uzun zamandır finansal bir hedefiniz varsa bu hafta büyük adımlar atabilirsiniz. Para kazanma konusunda çok güçlü bir motivasyonunuz var ve fırsatları değerlendirmek için gereken özgüvene sahipsiniz. Bu hafta finansal durumunuzda gelirinizi arttıracak yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. Yatırımlar konusunda akıllıca hareket etme zamanı olacaktır. Maddi konularda başkalarına güvenmek yerine kendi kararlarınızı vermek isteyebilirsiniz. Öneri olarak finansal kararlarınızda cesur ama mantıklı olun. Yatırım yaparken her detayı kontrol etmeyi ihmal etmeyin. Lüks harcamalardan kaçının, önceliğin birikim yaparak güvende olmak olması düşüncenizden uzaklaşmayın. Sağlık konusunda ise enerjiniz çok yüksek ancak dengede kalmalısınız. Çünkü bu hafta bedensel ve ruhsal enerjiniz oldukça yüksek olacak. Daha aktif olmak isteyebilir, yeni bir egzersiz rutini başlayabilirsiniz. Ancak kendinizi fazla yormamaya ve stres seviyenizi kontrol etmeye de dikkat etmelisiniz. Bu hafta fiziksel aktivitelerinizi artırabilirsiniz ama aşırıya kaçmayın. Stres yönetimine dikkat edin. Fazla kontrolcü olmak zihinsel yorgunluk yaratabilir. Beslenmenize özen gösterin ve sağlıklı bir rutin oluşturun. Öneri olarak bol bol hareket edin ama dinlenmeye de vakit ayırın. Sağlıklı beslenmeyi ihmal etmeyin. Gerginliklerden uzak durun ve ruhunuzu rahatlatacak aktivitelere yönelin. Değnek Kraliçesi kartının Başak Burcu için bu haftaki mesajı kendi gücünü ve karizmanı ortaya koy olacak. Haftanın tavsiyesi ise özgüvenli olun ama başkalarının fikirlerini de dinleyin. Aşk hayatında çekiciliğinizi kullanın ama kıskançlık ya da baskıdan kaçının. Kariyer ve finans konularında ise lider ruhunuzu ortaya koyun ancak detayları göz ardı etmeyin. on on altı Mart haftası Başak Burçları için özgüven, liderlik ve başarı dolu olacak. Bu hafta cesur olun, tutkularınızın peşinden gidin ve kendi ışığınızı dünyaya gösterin.